Biraz daha yaşam giderlerini biraz daha açalım. Mesela bir yemek, bir konaklama, bunlar ortalama ne kadar tutuyor?
Hı hı. Yani şöyle değişkenlik gösteriyor. Şehirden şehire, gideceğiniz yerden yere birazcık değişkenlik gösteriyor. Özellikle konaklama çok değişiyor. Dediğim gibi tercih edeceğiniz konaklama türüne göre fiyatlar değişir. Aile yanı konaklama biraz daha uygundur.
Hı hı.
Yurt konaklaması size biraz daha maliyetli olur. Ya da kendiniz arkadaşınızla paylaşımlı bir oda tercih ederseniz bu eminim en uygunu olacaktır. Ama şimdi yemek masrafları eklenecek üstüne. İşte günlük sabah kahvaltısı, öğle yemeğiniz, akşam yemeğiniz. Aile yanı konaklamasında bunlar da yer aldığı için aslında hepsini birleştirdiğimizde aile yanı konaklama maliyet olarak daha az olabilir. İşte öğrencilerimizin işte günlük yemek için, ulaşım için harcamaları olacaktır. İrlanda hükümeti şöyle der, aslında bu programın, 8 aylık programın öğrenciye maliyeti, konaklama, yaşam masrafları, uçak biletleri derken 7.000 euro gibi bir bakiye gerektirir. 8 aylık bir program sizler için 7.000 euroya mal olacaktır. Tabii dediğim gibi burada çalışarak elde edeceğiniz kazançla da zaten bu harcamanız gereken bakiyeyi çıkarma şansınız olur.
Lemon Academy artık YouTube'da. Sizlerden gelen, sosyal medyadan gelen en çok merak ettiğiniz konuları cevaplamaya çalışıyoruz. Özellikle İrlanda'yı cevaplamak istiyoruz. Bugün sizle İrlanda konuşuyor olacağız. Siz de abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın.